Hırslarını, azimlerini kanıtlamış olan çiftlerimiz bugün yetmiş beş bin lira için burada yarışacak.
Ben eşimi bilmez miyim? Başlıyor!
Salla, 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 düşüyor.
Wow, wow, wow.
Beşik gibi at. Hey!
Sizde nasıl tepkiler?
Antrenmanı kaçırdığımız için ceza yedik.
Ceza mı?
Gerçekten mi?
Küçük bir para cezası.
Bu mükemmel bir ceza.
Neyse.
Sen eve geç gel de ben de senden para cezası aldım.
Ne oluyor? Ne alakası var ya? Bizim ant <laughs> antrenman diyor orada takımın, hayır o takımın şeyini bozuyor.
Bana çok aklıma yattı. E, o da antrenman.
Takımın ha niye bozuyorum senin düzenini?
Sen de evin düzenini bozuyorsun.
İyi o zaman arada kırmızı ip tribün cezası, dışarıda oynayayım, bir dışarıda kalayım bir, bir gün iki gün.
Bak. Öyle bir ceza yok.
Niye yok?
Şöyle aşkım.
Alamadın Cihat, alamadın, biraz gel.
Güzel. Ya. Ah.
Salı veya çarşamba günleri, yani, arkadaşlarının yanına gider. O o işte geç gelir, yani, kafasına göre takılır, asla rahatsız etmem.
Hiç arayıp sormuyor musun neredesin diye?
Yo, hayır sormam, yatar uyurum. <chuckles>
İçeri anahtarı takıyor Berfu.
Evet. Çilingir bulursa girer.
Yo, asla yapmam.
Sibel sen Cihat'a elektrik veriyordun değil mi? En son öyle hatırlıyorum ben.
<laughs> Tabii.
Böyle belli bir süre var sonra çarpmaya başlıyor dönüyor.
Baktım saatini geçiyor. Bir buçuk iki saat dediği saati geçiyor.
Bakıyorum dedi takip şeyi
Tamam mı? Ha.
Takip cihazından
var.
Çünkü böyle
bakıyorsun.
Takip cihazına bak. <laughs>
Ben Eşimi Bilmez Miyim yeni bölümüyle yarın T V sekizde.